Hastalık çok ilerlemiş, geri dönülemez bir noktada. Son günlerini iyi yaşasın. Peki doktor bey.
Ha baba, ne oldu, neyin varmış baba?
Yokmuş bir şeyin oğlum. Hadi buradan nereye gidelim, ne yapmak istersin?
Luna Park!
Luna Park'a hadi gidelim. Çarpışan arabada arkadan vuran araç çocuğunuzun beyindeki görme duyusunu etkilemiş. Maalesef oğlunuz bir daha göremeyecek. Peki doktor bey, sağ ol. Geldi mi oğlum?
Ha baba, neyin varmış?
Ha yok oğlum, bir şey yokmuş. Bir haftaya çıkartırız sargıları dedi.
Oley. O zaman Luna Park'a gidelim mi tekrar?
Luna Park'a. Hadi gidelim, Luna Park'a gidelim. Çocuğunuz gondoldan sırt üstü düştüğü için omurilik büyük zarar görmüş. Maalesef çocuğunuz bir daha yürüyemeyecek.
Doktor bey, vallahi ben böyle bir şey görmedim. An an an. Baba, ne zaman tekrar kalkacakmışım ayağa?
Bir haftaya alırız sandalyeyi geri dedi.
Oley. O zaman tekrar Luna Park'a götürsene beni lütfen lütfen.
Hala Luna Park diyorsun. E gidelim hadi. Recai Bey, Luna Park'taki hız treninden fırlayan çocuğunuz kafasını korkuluklara çok kötü çarpmış. O yüzden çocuğunuz artık bitkisel hayata girdi. Ne yapsak ki ya? Luna Park'a falan mı gitsek? Böyle kafamız dağılır. Gündemden uzaklaşırız.